Merhaba arkadaşlar. Herkesin beklediği E Y T ile ilgili bilgiler açıklandı arkadaşlar. Peki E Y T'de son durum ne, şartlar nedir? Onları sekiz maddede size kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağım. E Y T kimleri kapsıyor? sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigorta girişi olanlar E Y T kapsamına giriyor arkadaşlar. Bu tarihten sonra hizmet başlangıcı olanlar ise düzenlemeden yararlanamayacak. Yani sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigorta girişinizin olması gerekiyor, bilginiz olsun. E Y T şartları neler? sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi işe girişi olanlardan kadınlar için beş bin prim günü ve yirmi yıl sigortalılık süresi, erkekler için beş bin prim günü ve yirmi beş yıl sigortalılık süresi gerekiyor arkadaşlar. Prim ve sigortalılık süresi şartlarını karşılayanlar yaşa bakılmadan emeklilik hakkı kazanacak. En çok merak edilen de buydu. Acaba yaş şartı gelecek mi gibisinden ve yaş şartı gelmedi arkadaşlar. Yani sigortalılık süresi ve primini tamamlayan herkes bu haktan yararlanacak, bilginiz olsun. Prim günü eksik olanlar ne yapacak? Prim günü dolmayan kadınlar doğum borçlanması, erkekler de askerlik borçlanması yapabilecekler. Bu sayede eksik gün, günler tamamlanabiliyor, bilginiz olsun. Sigortalılık süresi dolmayanın durumu ne olacak? Prim şartını tamamlayan ancak sigortalılık süresini doldurmayanlar kadınlarda yirmi yıl, erkeklerde yirmi beş yıl bitince emeklilik hakkı kazanacak. Yani doksan dokuz öncesi işe başlamışsınızdır ama sigortalılık süresi hala dolmamıştır. O zaman da dolmasını bekleyeceksiniz. Dolduktan sonra da bu haktan yine yararlanacaksınız, bilginiz olsun. Kaç kişi yararlanacak bu haktan? Düzenlemenin yürürlüğe girmesiyle ilk etapta iki milyon iki yüz elli bin kişi emeklilik hakkına kavuşacak. Prim ve sigortalılık süresini tamamlayanlarla birlikte bu sayı her yıl artacak arkadaşlar. Doğal olarak demin de anlatmıştık bunu. Emekli olup çalışanlar için peki durum ne olacak? Emekli olup çalışmaya devam edecekler için sigorta prim teşviki getirilecek. Böylece emekli olanlar için şirketlerin ödeyeceği primlerde düşüş olacak. Normal çalışanla emekli çalışan arasında prim ka-, farkı kalmayacak arkadaşlar. Emekli olup da erken yaşta emekli olup da tekrar çalışmak isteyenler için de böyle bir düzenleme yapılmış. Peki kıdem tazminatı desteği olacak mı? Emekli olacakların hak kazandığı kıdem tazminatları için destek verilecek. Bu kapsamda kredi garanti fonu desteğiyle işverenlere kredi imkanı sağlanacak, bilginiz olsun. Peki bu ne zaman yürürlüğe girecek? Düzenlemenin meclise sunulmasının ardından Ocak ayında görüşülmesi bekleniyor. Yürürlük tarihinin ise bir Ocak iki bin yirmi üç olması bekleniyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdilik genel taslak bu şekilde arkadaşlar. Merak ettiklerinizi burada bulabilirsiniz. Şimdilik benim size aktaracaklarım bu kadar. Videomu benim kanalıma abone olmayı unutmayınız.